Bir kaldıraçta kuvvetin destek noktasına olan uzaklığına kuvvet kolu, yükün destek noktasına olan uzaklığına yük kolu denir. Aşağıdaki tabloda dört farklı kaldıraçın kuvvet kolu ve yük kolu uzunlukları verilmiştir. Bu kaldıraçlar ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. K kaldıracı kuvvetten kazandırırken yoldan kaybettirir. Kaldıracın kuvvetten kazandırması ve yoldan kaybettirmesi için kuvvet kolunun yük kolundan daha büyük olması gerekir. Ve K kaldıracına baktığımız zaman yüz büyüktür yirmiden. Doğrudur. B. L kaldıracında destek yük kolu ile kuvvet arasındadır. L kaldıracını çizmek istediğimizde burada desteğin bize yük kolu ile kuvvet arasında olduğunu söylemiş. Yani ortadadır. Destek yük kolu ile kuvvet arasındaysa burası da yük olarak söyleyebiliriz ve P kadar ağırlıkta olsun. L için kuvvet kolunun elli metre, yük kolunun elli metre olduğu söylenmiş. B şıkkımız da doğrudur. C, M kaldıracının kuvvet kazancı K kaldıracına göre daha fazladır. M ile K'yı incelediğimizde kuvvet kazancımız yüze yük kolu yirmi iken burada kuvvet kazancımızı oranı olarak düşünürsek beştir. M'de baktığımızda kuvvet kolunun yük koluna oranı ise üçtür. Yani M kaldıracının kuvvet kazancı K kaldıracına göre daha azdır olacaktır. Bu nedenle cevabımız C'dir. C şıkkımız yanlıştır. D. N kaldıracı yoldan kazandırırken kuvvetten kaybettirir. Kaldıracın yoldan kazandırması için yük kolunun daha fazla olması gerekir. N kaldıracına baktığımız zaman yük kolu altmış metre ile kuvvet kolundan daha fazladır. Bu nedenle D şıkkımız doğrudur.